Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugün biraz kararlar ve pişmanlıklar hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi iki senaryo düşünelim. Birinci senaryo, dedeniz yıllar önce sizin için tasarruf bonosu almış olsun. Eski kutuları karıştırırken bu bonoları buluyorsunuz. Bu bonoların birazını nakde çevirmeyi, bir kısmıyla da A şirketine yatırım yapmayı planlıyorsunuz. Fakat yoğunluktan bir türlü bu düşüncenizi hayata geçiremiyorsunuz. İki yıl sonra bir bakıyorsunuz, eğer bu yatırımı yapsaydınız şimdi bin dolar daha fazla paranız olacaktı. Bu senaryo bir. İkinci senaryo, dedeniz yıllar önce sizin için tasarruf bonosu almış olsun. Eski kutuları karıştırırken bu bonoları buluyorsunuz. Bu bonoların birazını nakde çevirmeyi, bir kısmıyla da A şirketine yatırım yapmaya karar veriyorsunuz. İki yıl sonra bir bakıyorsunuz, eğer bu yatırımı yapmasaydınız ve bonoları olduğu gibi bıraksaydınız şimdi bin dolar daha fazla paranız olacaktı. Bu iki senaryoda da hatalı karar veriyorsunuz aslında. Bu yüzden de iki durumda da pişmanlık duyuyorsunuz. Peki en fazla pişmanlık insanlar hangisinde duyuyor? Araştırmalara göre bu örnek Harvard Üniversitesi psikologlarından Daniel Gilbert tarafından Stumbling on Happiness adlı kitabında da verildi. Thinking Fast and Slow kitaplarının yazarı Nobel ödüllü Daniel Kahneman ve Amos Tversky de bu kitabında bize on kişiden dokuzunun ikinci senaryoda daha fazla pişmanlık duyduğunu anlatıyor. İlk seferde hareketsizliğin verdiği bir hata varken ikinci seferde yanlış alınan bir kararın hatası bizleri kendimiz hakkında daha kötü hissettiriyor. İnsanların hata yapıp utanç duymaktansa hata yapmamayı tercih ettiğini bilimsel olarak açıklıyorlar. Çoğumuz hata yapıyoruz ve bu hatalardan duyduğumuz pişmanlıklar genelde iki hafta sürüyor. Ne zaman ki bir fırsatı değerlendirmeyelim, yapmak istediğimiz şeyleri yapmaya cesaret etmeyelim, işte o zaman pişmanlıklar yıllarca sürüyor. Bu tabii ki her önümüze çıkan fırsatı evet diyelim anlamına gelmiyor. Ancak hayat hedeflerimizi iyi anladığımızda fırsatlara bakış açımızı daha genişletebiliriz.